Merhaba Para Bilgi Kanalı izleyiciler, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hafta sonu ve gelecek haftayı ilgilendirecek önemli haberler ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bu on dört hisseye çok dikkat edin lütfen bu hafta. Bu on dört hisseye çok dikkat ediyoruz. Örneğin Kent, Megap, Sanko, Q N B Finans Bank, Picard, D A P G M, İhlas, İhlas Yayıncılık, Kayse, Metur, T E T M T, Göknur, Marka, Papil ve Ayen. Evet, bu on dört hissenin üzerinden arkadaşlar tedbirler bu hafta içinden itibaren kalkmaya başlayacak. Çarşamba günü başlıyor büyük bir ihtimalle hepsinin kalkması ve bu on dört hisse artık tedbirsiz olarak Borsa İstanbul'da işlem görmeye devam edecek. Tekrarlayalım bunları. Kent, Megap, Sanko, Q N B Finans Bank, Picard, D A P G M, İhlas Yayıncılık, Kayse, Metur, T E T M T, Göknur, Marka, Papil ve Ayen. Evet, hepsinin, e, hacimsel olarak büyüdüklerini görebileceksiniz. Çünkü bu hisselerde arkadaşlar tedbirler kalkacak. Ancak küçük yatırımcıların dikkat etmesi gerekir. Buna lütfen dikkat edelim. E, ama, e, tedbir konulan hisselerdeki hacimsel düşüklük bu hafta itibariyle sona erebilir. Bunu da net bir şekilde söyleyelim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.